Türkiye yanlış yönetiliyor arkadaşlar. <clears throat> Yani Amerikan ajanı Erdoğan size saldırmayı planlayan Biden'a karşı belki de tek partner olan Rusya'ya karşı düşman ediyor. Erdoğan'ın kesinlikle görevde dakika durmaması lazım. Türkiye'yi uçuruma sürüklüyor. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim. Deccal olan Erdoğan ben değilim. Amerikan'la anlaşmış. Osmanlıcı, Osmanlı torunları yolunu şaşırmış. Ya Allah Bismillah. Yecüc, Mecüc, Kürtler Irak'a, bunlar Suriye'ye, bunlar da Irak'a. Bu iki şaşkın cüce deve hikayesi bu. Bu iki şaşkını durdurun. Gerçek Mehdi benim. Amerika'ya karşı tek şansından da olma. Bu komşun. Yani komşun gibi direnişe geçmen lazım. Aslında. Amerika'yı karşına alman lazım. Amerika seni bölmeye çalışıyor. Görmüyor musun? Kör müsün? Şöyle söyleyeyim. Sadece sağlaklaşmış. Amerika'nın yanına al diye sanki Allah'ın yanına almış gibi eğit lan yapıyor. Bak karşıda Rusya var atomlu. Niye böyle enayilik yapıyorsun? Amerika saldırmayı planlıyor. Görmüyor musun? Dede Ağaç'ı oralara buraya Girit'i miriti askerleri yığıyor. Sağına soluna asker yığıyor. Seni tost yapmayı planlıyor. Sen diyorsun ben Suriye'ye gireceğim. Hayır. Onlar dostumuz, kardeşimiz. <laughs> Sen öyle sen. <laughs> Arkadaşlar kötü yönetiliyorsunuz. Mehdi olarak uyarayım. Ben anca bir uyarıcıyım. Erdoğan karganız olmuş. Kılavuzu karga olanın gerisini biliyorsun. <laughs> Tamam mı? Suriye'de bataktan çekiyor sizi. Yani içeriden çökertiliyor gibi oluyorsunuz. Yani şöyle bilerek mi yapıyor bilmiyorum. Yani orduyu yıpratıyor ki Amerika kolayca gelsin, Türkiye'nin batısını alsın gibi bir şey seziyorum burada. Orduyu hemen geri çekin. Savunmaya geçin. Gerçek Mehdi benim. Savunmaya geçin. Amerika her an saldırabilir. Rusya'dan S-500'leri alın. Erdoğan'dan kurtulun. Külliyen zarar biri. İçinizdeki hain. Gardınızı alın. Amerika'na karşı. Asıl düşmanınız Amerika. Tamam mı? Suriye'den çekilin. Doğuya değil. Bir derdin varsa batıya git. Yapabiliyorsan. Ya da bir şey yapma. Savunmaya geç o zaman. Korkuyorsun. Ya da bir şekilde tehdit hissediyorsun. Savunmaya geç. S-500 al. 5. nesil uçak al. Tamam mı?
Kısa olsun, sonra sıkıcı oluyor. Başka. Erdoğan'ı durdurun. Gerçek Mehdi'nin emriyle. İndirin onu. Alın oradan, Türkiye'yi batakta sürüklüyor, satıyor zaten. İndir indir. Mehdi'nin emriyle diyeceksin. Artık tanıyın be kardeşim ya. Deccal denilen Mehdi'dir. Benim. Uçuruma gidiyorsunuz. Türk askerini intihara yolluyor adam. Uçağın ne durumda tam bilmiyorum ama F-35 alamamışsın, bir şey yok. Bu orduya kamikaze'ye görev veriyor. Böyle adamlar ya. Ya Allah bismillah diyor, arkasında Deccal var. Saldırmaya hazırlayan Deccal'i görmezden geliyor. Amerika'da şirketleri var diye. Hainleri tepenizde tutmayın. Türkiye'nin sonu olur. Dikkatli olun. Amerika'ya karşı tek kozun Rusya, Putin. Yakınında çünkü Çin var da uzak kalıyor. Türkiye devletler ama Çin'den destek alabilir. Amerika istilacı, sömürgecidir. Yardımını Rus'la tersi güçle alacaksın. Amerika'yı Amerika ile yenemezsin. Son Mehdi de bile yenemedi. En sonunda kendini patlattı adam ya. Rahmet olsun, bereket olsun. Tuzak. Erdoğan, Barzani tuzak. Biri Haçlı'nın tuzağı, biri Yahudinin. Hemen arın onlardan ve gardını al. Ama gerçek Mehdi ben. Gerçekten Mehdi. İşaretler bende. Sen Deccal biliyorsun ama papaza kanıyorsun. Enayi olma. Tamam mı? Ben uyarayım da.